Evet arkadaşlar, şu an ısı boyası uygulaması yapıyoruz. Termal kamerayla gördüğünüz gibi ısısına bakıyoruz. Isı bu arkadaşlar. Duvar sıcaklığına bakıyoruz. Görüyorsunuz. Sistem bu. Şu an hemen hemen bütün kolonları yine açtık. Şöyle kolon sıcaklığı görüyorsunuz. Burada var arkadaşlar. Şu an sıcaklığı görüyorsunuz. Burada bir kolon var. Şu an hepsi çalışıyor. Buraya gidiyoruz. Burada var. Gördüğünüz üzere sistem bu arkadaşlar. Duvar sıcaklığını görüyorsunuz. Elimize sağlık.